Selamun aleyküm. Bugün Ata Vatan Doğu Türkistan işgalinin yetmiş beşinci yılı. Zalim Çin kurucusu Mao bundan yetmiş beş sene önce kırk beş milyon insanı suçsuzca katletmişti. Bu yetmiş beş yıl mabeynede dünden bugüne kadar katledilen Müslümanın sayısı belki kırk beş milyondan daha fazla. Toplam doksan milyon. Ey İslam dünyası, ey Türk dünyası, bütün dünyanın bugün Doğu Türkistan işgalinin yetmiş beşinci gününde zalim Çin zulmü karşı seslenmek için davet ediyorum. Doğu Türkistan özgürlüğü için her bir oradaki Müslüman Uygur Türklerinin Çin zulmünden kurtulması için bütün İslam alemini birlikte davet ediyorum. Ey kardeşlerim, Doğu Türkistan coğrafyası Türkiye'den iki kat büyük. Ama nüfusu Türkiye'nin yarısı kadar yok. Bugün kadar kırk beş milyondan fazla insan katledilirken sizler neredesiniz? Sözüm bu kadar. Allah'a emanet olun.